Kiralar aldı başını gitti. Elektrik, su, mazot, ayakkabı, iç çamaşır derken sonumuz geldi erken. Kefen bile parayla. Doğuruyorsun parayla, ölüyorsun parayla. Para, para, para. Napolyon boşuna dememiş arkadaşlar. Devlet yetkililerimize sesleniyorum. Arkadaş, bu pahalılık nedir ya? Yemin ediyorum. Denize ayağımızı sokmadık, denize. Para yok diyenleri de ayrıca parantez açıyorum. Gidin bakın. Kafeler dolu, restoranlar dolu, tatil beldeleri dolu. Antalya tatil rekortmeni seçildi gene. Fahiş fiyatlar. 4 kişinin bir haftalık tatil bedeli 75 bin lira. O da en uygun fiyat. Demek ki biz şeye falan gitsek işte, yurt dışına falan gitsek, millet şeye gidiyor, Yunanistan'a gidiyor ailesiyle birlikte, 250 bin lira ödemiş bir haftaya. Bir haftalık tatil 250 bin lira. Asgari ücrete zam bir an önce, fiyatlar düşsün. Çiftçi kan ağlıyor. Mazot kan ağlıyor. Meyve sebze kan ağlıyor. Ormanlarımız yanıyor. Lütfen devlet büyüklerimize sesleniyorum. Bir an önce zam, fiyatlar düşsün. Bakırköy'den saygılar Leyla.